Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormanda Alucard oynayacağız ve yanımda takım arkadaşım Nana var.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şimdi buradan mavimizden bir başlayalım. Şuradan Kinji'yi önereceğim ilk önce. Kinji ile başlamak istiyorum. Çarpı saklayacağım. Biri gelir gelmez diye bilmiyorum.
Her şey sona erecek.
Ne yaptılar? Koridoru ikilemişler.
Bir asi olarak doğdum.
Bizim Lesley altın koridorun önünde götürüyor. Canı çok az.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Dürttü onu. Oraya gidip kesecektik onu ama. Gitmiştir ya. Ha, ADC'yi aldı. Flash attı çimin içine büyük ihtimalle.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Her şey sona erecek.
Buradan biraz açılsın.
Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Ya arkada adam kilitledi beni. W birinci yeteneği kullanamadım. Kill kaldı Lesley'de ya. Kader midir, şans mıdır arkadaş, ben anlamıyorum ki ya.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım. Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Bir asi olarak doğdum. Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Kaplumbağamızı aldık.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Da görüş yok ki, nereye oynayacağım? Gideyim orman döneyim bari yine.
Savaş büyüsü beklemedi.
Görüş olsa bir yere oynayacağım da. Buna riske girmeye gerek yok. Biraz farm yapalım da tekleyeceğiz hepsini zaten.
Bir asi olarak doğdum.
Ya Alaca oğlum dursana.
Her şey sona erecek.
Şu yukarıya sürekli niye oynuyorlar onu da anlamadım ha. Dur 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 dur.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım. Karanlık, sonun geldi.
Tamam, burayı çok güzel aldık. Ya şu ekse niye oynuyorlar abi, ben anlamadım, çözemedim bunları ya.
Bir asi olarak doğdu. Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ateşe bir tur daha düşer mi?
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar. Her şey sona erecek.
Ya. Güzel kestiler, güzel vurdular da. Ekse niye oynuyorlar anlamadım, çözemedim gerizekalıları ya. Mal mısınız nesiniz ya?
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kana doymuyor. Rakip kulesi bekleme süresinde.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Abi görüş yok ki. Aşağıya işaret atalım mı?
Bir asi olarak doğdu.
Karının şuna saldıracağız da kaçacak geri de ya. Uf. Bu Argus ultiyi bastı, şurayı keserim.
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Edildi. Düşman 2'de 2 attı.
Ölmek istemiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Ya şu nananın eksikliğini yaşıyoruz, başka bir şey değil ya. Vallahi billahi var ya, kanser olacağım ya.
Her şey sona erecek.
Karanlık sonun geldi.
Ya deli olacağım yemin ediyorum şu kadar kolay maçta. X ayrı mal, mid ayrı mal. Şu arabanın bir dur görüşünü göreyim de.
Bir asi olarak
Araba nerede?
Arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ultisi bitsin keseceğim bunları.
Karanlık sonun geldi.
Ya of ya. Lan adam ölüyor. Nasıl ben ölüyorum? Ben anlamadım ki ya. Ultiyi atmışım. Kanat mı çıksak ne etsek ya? Neyse bitmeyen savaşta bir çıkayım. Kanat çıkmaya gerek var mı? Bitmeyen savaşa çıkayım. Yetenekler biraz hızlı döner. Şimdi şurada
Kuleniz yıkıldı.
Her şey sona erecek.
maviyi bir alalım da.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Aşağıya oynamamız lazım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Ya deli olursun yemin ediyorum var ya. Kıracağım telefonu ya. Salak salak oynuyor ya.
Kuleniz yıkıldı.
Her yere geç geliyor ya.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Her şey sona erecek.
2'de 2. Buraya kadar.
Ya kime neyi öldünüz? Ulti bastı mı lan o?
Özür dilerim. Kendini süper tanklayış.
Karanlık sonun geldi.
Seri katil. Harika oyun.
Bir asi olarak doğdum.
Şu aşağıda. Aa, o ne yaptın tek başına orada dur.
Karanlık sonun geldi.
Nereye gitti la bu? O adam. Ya çalma da çalma ya.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Amına koyacağım ya böyle oyunun ya.
Bu çok iyiydi.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Karanlık sonun geldi.
Takımın lordu katletti.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Takımın bir kule yıktı.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Seri katil. Yardımsız skor. Anlaşıldı.
Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Dostum seni kule altı bile sikerim ben.
Bir kule yıktı.
Burayı bir temizleyeyim şimdi arkadan.
Her şey sona erecek.
Buradan geliyor.
Karanlık sonun geldi.
Nereye gitti lan amına kodum?
Hadi siktir git evine.
Sonun geldi.
Evet. Biraz sinirlendim ama abi kill çalıyorlar. Gidiyor yani Nana'yla beraber gidip yukarı çıkıyor. Ben aşağı gidiyorum. Ters rotasyon. X koridorunda iki kişi oynuyor. Saçma saçma işler. Ondan sonra deli oluyorum ya.
İblisler kan.
Ya video çıkmıyor. Bazı maçlar çok basit oluyor. Atamıyorsun. Neyse, güzel bir oyun çıkardık. Hemen skor tablosuna bir bakalım. Tam 100K vurmuşuz. %34 ile. Takım savaşlarına %67 katılmışız. 91K da hasar taklamışız. O da var. 14-3-12 oynamışız. Güzel bir tablo. Takım arkadaşımla da 5-4-16 asistle bitirmiş. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.